Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı Bölümü uzmanı Huzeyfe Karakuş. Bugün 12 Şubat tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Haftalık performans tablosunda BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı %4.39 getiriyle kapattı. Yurt dışında ise S&P %1.37, Nasdaq %1.81 ve Dow Jones %0.04 getirileriyle aralarında ayrışmalar mevcut. Kıymetli madenler tarafında ons altın %0.72 ve ons gümüş ise %0.24'lük bir düşüşle haftayı negatif performansla kapatırken gram altın %0.01'lik sınırlı pozitif bir performans gösterdi. Brent petrol tarafında %5.54'lük bir getiriyle pozitif performans gösterdi. Dolar endeksi %0.11 getiriyle haftayı yataya yakın kapatırken ABD 10 yıllıkları ise %3.58'lik bir performans gösterdi. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda TTE %12.56, YHZ %10.81 ve IVY %10.26 yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda NTS %4.48, GTY %1.24 ve IKP %0.94 düşüşle negatif performans gösterdi. Halk Yatırım, Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Birimimiz tarafından yönetilen IVF fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı IVF fonumuz %4.05 yükselişle kapatırken katılım 50 endeksi %5.13 getiriyle kapattı. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı hisse senedi fonları olurken kaybedeni ise para piyasası fonları oldu. Haftanın lider fonu ise %12.56'lık getiriyle İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi Hisse Senedi TL fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Haftalık takvime baktığımızda 13 Şubat Salı günü ABD tüfe verisini takip ettik. 15 Şubat Perşembe günü yurt içinde bütçe dengesini, 16 Şubat Cuma günü ise ABD üfe verilerini takip edeceğiz. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.